Evet arkadaşlar, bugün döner efsanesi oynuyoruz. Başlarsa tabii. Başlasın, geliyorum ben. Başladı mı?
Emrinizdeyim.
Patates makinesini geliştirdim bu arada. Şu döner bıçağının en gelişmiş bıçağı alacağım. Allah oyun oynuyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diyorlar ki yaptı burada. Meyve suyu seti aldım. Yani ucuzdu. iki yüz, iki yüz elli, iki yüz liraydı. Yani iki yüz T L'ydi. Biz o kadar biriktirmiştik. Bu arada meyve suyu bu.
Anlaştık.
Dilenci al, ver abi parayı. Ver, ver parayı. Orospu çocuğu tövbe. Ya şöyle
Ne istersen.
bir tane meyve suyu, meyve suyu gidelim. İşi al abi. Hatta o yedi yüz elli güzel. Güzel para ama iki bin dört yüze gelişim alacağım yani.
Herhangi bir fazla için ben
Patates geliştireceğim.
Hemen geliyorum.
Abi iki bin dört yüze makineyi geliştireceğim.
Zevkle.
Ver lan parayı. Güzel. Like box. Bak sen nereye birader? Bu arada o bana kolaylık yapıyor abi. Bu arada yani nasıl?
Gördüğünüz gibi ben o grafik sorununu hallettim. dokuz yüz. Güzel nakit para. Nakit elhamdülillah. Arkadaşlar oyunu sonunda kesiyorum size çünkü reklam gelip duruyor. Parayı benim için topluyor zaten bu pezevenk yani. Nasıl diyeyim ya pezevenk. Burada şöyle şöyle duruyor.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Parayı ver, parayı ver. Parayı verme muhabbeti yüzünden geç kaldım. Reklam geliyor. Ben reklam atıp geliyorum. Arkadaşlar yirmi sekiz müşteriye bakın, ben burada yirmi yedi yazıyor. Şunda parayı verdikten sonrasında gitti yani. Ne alıyoruz? Ay.
Kendiliğinden kesilir ve sadece rahatlayın.
Arkadaşlar ben şunu alacağım.
Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket.
Bir de şunu alacağım.
Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Bu ikisini almak için bir milyon para. Kusura bakmayın arkadaşlar. Reklam gördüyseniz bir like at, abone olun. Yani reklamla işbirliğim yok aslında. Ama reklam geliyor gene de, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yani reklamla işbirliğim yok. Oyun başlasın, ben geliyorum. Başladım. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Ananın donunu sikeyim şöyle yok.
Bazen oyun donabiliyor arkadaşlar. Donmazsak yapar ha.
Tabii
Evet şimdi. yetmiş dokuz papel verdi. Ben Arkadaşlar ben dilenci gibi kandırıyorum bak mesela dilenci bir tane verdim de ben. Arkasını dönüyor bir basıyorum tuşuna. Ey diyor yani bizim adam. Abi iki tane verelim. Abi. Bize patates lazım. Patates lazım. Şu elimdeki.
Ne istersen.
Benim için döner lazım. Hayır. Paralı. Oo. Şöyle on dört bin yirmi. on altı bin lira çıktı. on beş bin lira çıktı. Ben şunu otomatikleştirmem lazım. Otomatikleştirmeyeceğim arkadaşlar.
Sorun değil.
Şöyle kola makinesi seçeceğim. Bayağı bir oynayacağım ben onu bir dahaki bölüme. Ee, elli beş elli altı bölüm oynarım. Bir dahaki bölümü elli altı şey oynarım. elli altı elli yedi sekiz tur oynarım. Gelirim. Aslında çevrim dışıyken çok iyi oynanıyor değil mi? Bunlar her şey N P C değil yalnız bunlar. Arkadaşlar bu arada bunlar N P C değil, haberiniz olsun. Gerçek müşteri gibi bir şey.
Emrinizdeyim.
Hmm, çok iyi. Ya. Biraz para biriktirelim. Harçlık olsun yani. Harçlık olsun. Yine gözünü sıhhate güçlendirelim. Biri biri.
Hey! Anlaştık.
Oyun donuyor, kusura bakmayın.
Tabii ki.
Şimdi şunu da bak ben dedim şu patates makinesini geliştireceğim. Bir de onun yanındaki patatesi. Patatesler kendiliğinden soyuluyor. O bizim için bizi rahatlaştıracak. Böyle kendiliğinden soyuluyor. Reklam gördüyseniz reklamla işbirliğimiz yok arkadaşlar.
Hemen geliyorum.
Ha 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 ha.
Sorun değil.
otuz bir S T V. Videonun da küfür çıkmasınca otuz birinci bölüm atladı. otuz dört gündeyiz yani. Bir size size söz veriyorum. Bir dahaki bölüme yüzüncü günde geleceğim. Merak etmeyin. Aralık geliyor. Bizim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Son müşterinin parasını topladım de şimdi reklam geliyor. Reklam attıktan sonra yirmi dokuz müşteri çok iyi. Reklam atladım geldim. Tekrar reklam gelecek. Döner bıçağı için çalışacağım bu arada. Döner bıçağı çok yakın daha elimizde olur. Arkadaşlar bu arada reklam gördüyseniz reklamla işbirliğim yok. Reklam var.
Sorun değil.
Ne bu oyuna arkadaşlar ben ses geliyor yani. Neden bu? Geldiğini de öğrenebilirim. Çok yeniyor ve sonra da dönüyorsun. Ha. Bunlar çok hızlı yanıyordu. Artık o bıçağın fiyatını almak zorundayız artık.
Emrinizdeyim.
Böyle nereye kaçamaz? Kaçamaz bizim burada.
İki meyve suyu. Bir meyve suyu daha hop.
Ne istersen.
Ne istiyorsun? Bas abi sen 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 sen. Tam cızbız yapalım. Tam cızbız tam cızbız.
Tabii.
Ya ben sana iki tam cızbız yapayım. Hoppa. Şurada mı? Bir, iki. Bir, iki, iki, hoppa. Şimdi bekle
Sorun değil.
Nereye kaçıyorsun? Kolay yolla kaçamam. Kaçman için önce bir yer bakman lazım. Estağfurullah. Ben bu benim bağırmak için ben giriyorum ha. Ay vallahi kafam iki tane ben kafam. yüz elli altı buz buz oldu güzel. Tezgahını tıkladığımda hop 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 birer para. Abi bir elli müşteriye bakmam lazım benim.
Zevkle.
Bakmam lazım ya. Gidiyor gidiyor gidiyor. O tarafa dön ya. İnşallah bakarım. Evet, şuna abi bizim çok para ihtiyacımız var bizim yani. Hmm. elli dört kaç para etti? elli dört altmış üç elli dört elli dört altmış dört. Kusura bakmayın, oyun bir araya girdi reklam arasında, o yüzden.
Emrinizdeyim.
Oha ben bayağı bayağı para biriktirdim. Biraz para harcamam lazım. Abi tam üç bin lira, üç bin, üç bin altı yüz. üç tane doksan dokuz.
Hemen geliyorum.
Hemen geliyorum. Döner efsanesi bitince ben ne oynayacağım bilemem. Sallanarak okkalı vuruyorum anlarsın onu. İki bin lira hoppa. Döner yaklaşma. Hadi gidip. Abi.
İki tur daha. Ben bayağı kasılıp geleyim arkadaşlar. Siz de o sıra like atıp abone olmayı. Arkadaşlar dünküne bakılarak az müşteri yaptık. Yani oyunda hani günler çabuk geçiyor. otuz yedi, otuz altıncı günde çok az müşteri yaptık. Çok müşteri yapmıştık. Oh. Reklam gelecek, ben reklam atlatıp. Reklamı atlatıp geliyorum ben. Arkadaşlar bu arada reklam gördüyseniz reklamla hiçbir işbirliğim yok. Like atmaya, abone olmaya.
Sandviçi ben yiyebilirim.
Duvara boyadım. Dur belki. Müşteri gelene kadar. Gelene. Müşteriye alırım, para bulmaya başladım. Şimdi ise bak ise ya herhangi bir ikisini ikisini bir kötü.
Tabii ki.
Herhangi bir fazla gelmedi. Ben yiyebilirim diyor. Bu adam da kafayı yemiş ya. Sen niye yeme? Sandviç değil bu yani. Şey. Döner. Adamın kafasında sandviç diye gelmiş. Kimse odayı çekince sürekli odayı değiştirdik. Hoppa, hem de bir meyve falan tazele. Meyve suyu tazeliyor. Şimdi döner o çok döner. Ben baktım mesela. İki tane meyve suyu nereye işte. Şimdi en sona koymak istiyorum ya şuraları. Şöyle ya. Tıklamalı yapmak için iki defa böyle parayı ben böyle bayağı biriktireyim. Bunlar hepsini kola makinesi de koyalım ama kola makinesi bayağı geliştirmiş arkadaşlar.
Ne istersen.
Şu makine gelişiyor. Şu döner bıçağı kendi olacak. Artık kendiliğinden düşecek bir bu kadar olmaz.
Anlaştık.
Bir, iki, hop, paralar toplamıyorum genelde. üç bin altı yüz, üç bin, üç bin, üç bin altı yüz lirayla. altı yüz lira iksim var herhalde nasıl yani? Nasıl üç bin altı yüz lira bir makine? üç bin altı yüz lira. Bazen işte Mesela bak iki dolar, bir dolar ya da iki dolar meyvesi ya da iki dolar. Yani hayri, hayri gibi sırrım vardır. O sırrı nereden aldım diye soracaksınız. Abi Hayri'nin meslek sırrı işte. Benim de meslek sırrım oluyor. Hayri ile benim ortak bir meslek sırrım var. Yemek konusu. İkimizin de meslek sırrı yani.
Hemen geliyorum.
Hemen geliyorum. Ver lan nereye gidiyoruz? Tövbe tövbe estağfurullah. Estağfurullah. Küfür ediyorum şu benziyor ya. Dükkanı da küfür küfür bir de. Ve güzel bir para toplayalım. Bak dilencinin bir lafı olmaz.
Emrinizdeyim.
Lap sana bir koyarım sırrını aklına gelen iş yapar durur. Adam yerine geçince kadar hep iki üç iki meyve suyu. Bazı şeylerde elim çok alışkın. Yani bilgisayarda oynamaya çalışsam ben bunu bilgisayarda hiç oynayamam. Bir güzel bir aklımı harcadım. Hep meyve suyu,
Sorun.
Burada bir şey var, onu da eklerim burada. Hı hı. Bakalım burası tezgah para dolu. kırk sekiz tane var. Müşteri bakmaya devam yani. Parayı bir de tezgah olmuşsa çok büyük sıkıntı. Hop. Umarım biraz daha hızlanırım.
Ne istersen.
Hepsini birden yapabilsem yapıyorum. Ben bir sonraki bölüme dediğim gibi elli bir ya da elli ikinci oynarım. Bu arada işte Minecraft videosu yarın gelecek, merak etmeyin. Onun telefonu bozuldu. Yani tamire gitti. Onu tamire. Telefon ta, telefon telefon değil telefonu. Aha. Tabii arabanın anahtarı am patladı gibi olmuş. Affedersin. Estağfurullah. Adam işte parayı amına koyayım dilencisin Allah. Dilenciye bazen seviyorum ha. Kusura bakmayın. Like attığınız için teşekkür ederim. Ben reklam atlasın. Geliyorum. Evet, çok müşteri oldu. Bir dükkana gidip dükkana girdim. Dükkandan ne alacağım bilemezsiniz. Ben şunu alacağım abi ya.
Döneri kesmek için bir elektrik, döneri kesmek, döneri kesmek için bir elektrik.
üç bin altı yüz beş bin altı yüz.
Sadece rahatlayın.
Bunu da alacağım.
Bir de şunu alacağım.
Dönerin içine biraz dönerde ekşiyi koymak için.
Ama iki bin şundan şunu alacağım. Ben şu bak.
Döneri kesmek için, dönerde ekşiyi koymak için.
Dönerimiz kaç para olmuş ona bakalım. Gelelim biz. Reklam geliyor ha. Dönerimiz on bir lira olmuş. dört dakika yükselmiş. yüzde otuz beş kırk gündeyiz. Ben reklam atıp geliyorum. Ha bunu böyle yapacağız. İçine biraz nar ekşisi koyacağız. Parayı biriktirip biriktirip şimdi alacağım, merak etmeyin. Biraz şey malzeme katayım. İçine biraz nar ekşisi hop içine kattım. Nar ekşisi hop. Bak şunu da ekle. Nar ekşisi. Şunu da ekle. Heh. Bir, iki, şundan bir meyve suyu. Sen nar ekşisi bitmiyor mu diyorsunuz? Nar ekşisi bitirmiyor. Tazeliyoruz. Ben bir sonraki bölüme alırım bak. Ya bu ne arkadaşım? Ama iki meyve suyu. Al abi şöyle. Ben parayı vermem dilenci. Pis dilenci. Arkadaşlar iki bin lira biriktirip hop. Arkadaşlar ben önce e, geçen sene falan oyunu, bunu oynuyorum da. Orada basmalıya alışık olduğum için basmalıya alışmışım. Ben basmalıya kadar bunu verebileceğim.
Ne istersen.
Abi bunları meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu bakalım. Oraya iki bin bir yedi yüz bir karışım yapacağım. Ya bir döner yapalım hadi. Hop, liraya bak. Bak patatesler bak aldığım gibi kendi kızarmaya başladı. Onu da aldım, güzel oldu. Döner kendi kızarıyor. Basmaya alıştım, kusura bakmayın arkadaşlar. İki meyve suyu hemen. İki döner hemen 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 bir döner. Böyle böyle kazanacağım arkadaşlar. iki bin iki yedi yüz lira kazanmam lazım. Bir, bir iki günde ben iki bin yedi yüz lira kazanacağım. Kazanamazsam da şöyle bir iki döner vereyim parasını. Onun bir tane ekşi koymam istiyorum. Bunlar ekşi koymayınca bak. Ekşi koyuyorum arkadaşlar. Beğen alıyor normalde.
Nar ekşisini hiç almasaydık daha iyiydi. Bizi yavaşlattı biraz. O zaman ben birkaç tur kasınayım diyorum. Siz daha fazla bekletmeden. Evet arkadaşlar, ben bayağı bayağı iki üç bölüm oynadım. Ay. Bazen saçma bir var. Bunu yüklemek olur.
Hemen geliyorum.
Gel oğlum gel hadi. Biz hallediyoruz zaten hadi. Allah abla. Bir tanesini bir şey var. Onu sadece bu yiyor zaten. Ayı sen. Ben bakayım ne? Ben daha iyi. Mesela me meyve suyu vermeyeceğim. İstemem çünkü istemediği için vermeyeceğim de. Arkadaşlar size bir like atın ya. Hiç like atmıyorsunuz videolara arkadaşım. Bir Minecraft bir işte.
Sorun değil.
Bir Minecraft bir bu işte. Bir Minecraft bu. Bir döner efsanesi, bir gün Minecraft, bir gün döner efsanesi. Yani hatta bir gün içinde de atmıyorum. Yarım saat içinde de. Bir yüklenmesi bir gün sürüyor işte. Böyle dört beş gün sürüyor yani. Yüklenmesi zaten yüklenmesi otomatik. Bir gün herhalde hepsini yüklüyor zaten. Yüklüyor valla. Meyve suyu vereceğim. Çıkana kadar yok da. Yani ben çok bir iki bin iki yüz elli altı. Öğrenmişim yazma. Hareketli hızlan biraz. Bunları şöyle tıklamayı alayım, çok iyi olur. Ondan sonra döner bir şey alayım. Ondan sonra ben video arkası bir kasayım diyorum. Şöyle bir iki meyve suyu.
Anlaştık.
Hadi mesela inşallah bir meyve suyu ver abi sen. Sen ver paranı. Hüseyin Gold abi. Hüseyin Gold. Evet, Hüseyin Gold. Şu anda karşımızda. Aramızda mevsim yazma.
Emrinizdeyim.
Meyve suyu, meyve suyu kaçtı. Evet, evet, bakın nar ekşisi biraz meyvesi. Bu arada iki bin tam kaç küsür geçtik yani. Şunu tazeleyeceğim şimdi nar ekşisi makinesini. Nar ekşisi aletin tazelemeyi artık yeni olur dostlar. Aralara mevsim yazma. Bir, iki, al ablası meyve suyu. Hop hop bak gördün mü? Aralara mevsim yazma.
Yani böyle saatimiz bu arada siz de bir yorumlara kalp bırakırsanız ben bu oyunda bayağı kasılacağım yani. Ben tur bitsin geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, paramızı biriktirdik yani iki bin altı yüz elli lira şuraya girdim. Reklam gelirse. Arkadaşlar reklam göründüyse benim reklamla hiçbir işbirliğim yoktur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dükkana gireceğim. Nar ekşisini yenileyeceğim. Bak Allah.
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol. Sadece şişeye basın. Dönerde döneri kesmek için bir elek dönerde ekşiyi koy.
Ben şunu alacağım. Bunu da alacağım.
Döneri kesmek hızlı bir kızartma makinesi.
Sonra bunu alacağım. Bak bunu alacağım.
Hızlı bir kızartma makinesi. Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Şunu alacağım. Bir de şunu alacağım.
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşürüz.
Sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Gerçi daha iki dakikamız var. Oynayalım bir tur daha. Ya bir tur daha oynayalım. Turu başlatıp geleyim arkadaşlar ben. Çünkü reklam geliyor. Arkadaşlar ben bayağı bir oynayayım. kırk üçüncü günde buluşalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Let's go. Evet arkadaşlar, dükkanda nar ekşisini aldım. Yarınki bölümü ben şunu alacağım. Yani e, gelirse göstereyim. Şunu alacağım.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Ben bir onu alacağım, bir de bunu alacağım.
Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Let's go. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atıp <coughs> abone olmayı unutmayın.